Ve sevgili izleyiciler, pandemi bitti derken genç yaşta ani ölümlerde artışa dikkat çekiyor. Uzmanlara göre de bunun nedeni kovid on dokuz virüsünün o damarlarda oluşturduğu kalıcı hasar diyor haber merkezimiz. İzleyelim.
Oksijen ihtiyacınızı arttıracak e, ağır egzersiz sonrası gerçekten ani kalp krizleri, ani ölümler ve e, özellikle de genç ölümlerinin artması anlamına geliyor.
Pandemiden sonra gençlerde ani ölümler arttı. Bunun aşılara bağlı olmadığı, kovid on dokuz virüsünün damarlarda bıraktığı hasar sonucu meydana geldiği kaydedildi.
Kan damar duvarında ciddi bir harabiyet yaparak e, damar iltihabı sonucu dokuların ve organların kanlanmasını bozarak ani ölümlere, özellikle genç ölümlere neden olduğunu bildirmiştik ve belirtmiştik.
Pandemi boyunca binlerce hasta takip edildi. Damar iç yüzeyi hasarının ani vefatları tetiklediği saptandı. Avrupa Kalp Dergisi de bu durumu kovid on dokuz sonrası damar yaşlanmasının hızlanması olarak tanımladı.
Bu şu demek, eğer siz Covid pozitifseniz ve Covid virüsüyle karşılaştıysanız sizin takvim yaşınızdan daha ileride bir damar yaşınız var demektir.
Buna göre virüsü geçirenlerde damar yaşı takvim yaşından daha yaşlı hale geliyor.
Bu her Covid e, enfeksiyonu için yaklaşık beş yıl sizi yaşlandırdığını söylüyorlar ve bu e, son Avrupa Kardiyoloji Dergisi'nde de bu yayınlandı.
Spor sırasında veya sonrasında yaşanan beklenmedik kalp krizleri de virüsün damar yapısı üzerindeki etkilerinden kaynaklanıyor.
Covid geçirenlerde damar yaşlanmasının hızlandığını, mevcut takvim yaşınıza göre en az beş yıl ve daha fazla üzeri de e, damar yaşınızın ilerlediğini söyleyebiliriz.
Peki ama ne yapmak gerekiyor?
Peki ne yapacağız? Özellikle tansiyon kontrolü çok önemli. Ağır egzersiz, spor, halı saha maçları gibi özellikle e, kalbi yoracak aktivitelerden kaçınılması gerekiyor.
Ve uzmanlar diyor ki,
Aşılar sizi hastalıktan korudu ama has-, e, kovid on dokuz sizin damarlarınızı mevcut takvim yaşınızdan daha hızlı yaşlandırdığını söyleyebiliyoruz ve böylece aşıların da masumiyeti ortaya çıkmış oldu.